Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup ve videoyu sonuna kadar izleyen ve de güzel yorumlar atan arkadaşlarımızdan her gün iki tanesini YouTube kanalımda hikaye olarak paylaşıyorum. Eğer sizi de paylaşmamı istiyorsanız dediklerimi yapmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Cücelerin köyünde çok garip olaylar oluyordu. Değişik değişik sesler yükseliyordu. İşte o değişik seslerin yükseldiği evin önündeyiz şu an. İşte bu ev. Bakalım içeride neler oluyor.
Akaros takaros, akaros takaros. Tepegöz cüce olsun, fakaros makaros. Akaros takaros. Makaros takaros, tepegöz cüce olsun, zakaros zakaros. Biz iyicene kafayı sıyırdık ya. Herkes delirdi iyicene. Şşt, sus sus bozma. Şurada iki büyü yaptırmadım be. Bir sus be. La bak, büyüyü bozarsam ben de seni deve yaparım ha. Dev olursun sen de. Ya tamam be, bir şey demiyorum. <laughs> Çok komik ama ne yapayım? Çok komik. Tamam, herkes sussun şimdi. Dediklerimi tekrar edin. Tepegöz. Tepegöz. Cücük kadar. Cücük kadar. Olacak. Olacak. Şimdi hepsini birden söylüyoruz. Tepegöz cücük kadar olacak. Tepegöz cücük kadar olacak. Soğanın cücüğü kadar olacak. Soğanın cücüğü kadar olacak. <laughs> Çok komik, kesin olmuştur şu an. <laughs> Tepegöz oldu mu şimdi cücük? Aha şimdi onu döveceğim. Artık onu yenebileceğiz değil mi? Cücük kadar oldu çünkü o. Evet oldu. Evet oldu. Tepegöz'e eşşoğlu eşek büyüsü yaptık. Artık o bir cüce. Yaşasın cüceler. Artık onu yenebileceğiz.
Cüceler Tepegöz'e eşşoğlu eşek büyüsü yapmıştı. Tepegöz artık bir cüce olmuştu. Çok merak ediyorum nasıl oldu. Hemen Tepegöz'ü görmeye gidelim. İşte Tepegöz'ün korkunç mağarasının önündeyiz. İçeride göremiyorum onu. Çok merak ediyorum neye dönüştü. Tepegöz, Tepegöz. Seni çok merak ediyor herkes. Neredesin Tepegöz? Tepegöz, içeri giriyorum bak. <laughs> İşte burada uyuyor. <laughs> Acaba bebek Tepegöz gördü mü onu? Çok komik olacak.
Aa, vurmayın. Aa, atsana lan pası. Çabuk at at. Vur hadi. Hadi bebek Tepegöz vur. Gol. Yaşasın be. Aa, ya of, bu da mı rüyaydı ya? Ne güzel Cristiano Ronaldo bebek Tepegöz'düm ben ya. Of ya. Of babo ya. Of babo ya. Ne güzel rüya gördüm babo. Bu da gerçek değilmiş. Of. Neyse ya. Belki ileride olurum ben de Cristiano Ronaldo Tepegöz. Babo kalk hadi babo. Yine uykuya daldım babo, neredesin? He? Oha, babamı görüyorum ama küçücük orada. Babo? Babo ne oldu sana babo? Babama bak, bebek olmuş. <laughs> Babo.
Ne bağırıyorsun lan oğlum? Ne oldu la? Sabah sabah bu bağırmak nedir oğlum? Dayak mı istiyorsun la?
<laughs> Baba sen önce bir kendi haline bak. Ondan sonra bana dayak atarsın. <laughs>
Ula sabah sabah benimle kafamı buluyorsun. Bak aşağı ineceğim şimdi seni döveceğim. E şimdi ne olacak? Dayak yiyeceğim benden.
Babo ha döversin babo. O biraz zor gibi gözüküyor buradan. <laughs> Babo bir aynaya bak istersen sen ha.
Ula geliyorum şimdi aşağı. La benim yatağımı kim havaya uçurdu oğlum? Yatağımı bir de havaya uçurmuş. La neyse geliyorum aşağı. Hı, oha! La bu yatak ne biçim acaba bacaklarımı acıttı lan. La sen mi bir şey yaptın la çocuk? Oğlum bak babaya şaka yapma seni çok kötü döverim ha. Hem ben seninle neden aynı boydayım oğlum? Ne oldu la bana? Ne oldu la? Hatta senden küçük boyluyum be.
Babo ne olmuş sana? Sen cüce olmuşsun babo. <laughs> Çok komik görünüyorsun babo.
Ula bana ne yedirdin gece doğru söyle. Senin gibi oğul olmaz olsun.
Baba yemin ederim ben bir şey yapmadım baba. Yemin ederim. Yemin olsun ben bir şey yapmadım baba. Lütfen bana bir şey yapma. <laughs> Ama yapamazsın zaten ha.
Ula sen yapmadıysan kim yaptı bana bunu? Onun hesabını soracağım oğlum. Onun hesabını soracağım.
Sorarız baba merak etme. Babo sen daha da küçülüyorsun babo. Ne oldu babo sana?
Lan oğlum ne küçülmesi ne diyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun oğlum ne küçülmesi? Zaten küçülmüşüm. Daha ne kadar küçüleceğim oğlum?
Babo, babo sesin de gitmeye başladı babo. Ne oluyor babo sana? Sen hasta mı oldun babo? <laughs> Lütfen babo iyileş babo lütfen.
Bunu bana kimin yaptığını biliyorum oğlum. Oğlum çabuk o cüceleri bul. Getir bana. Oğlum onlar yaptı bunu bana biliyorum. Bundan 10 yıl önce bir kara büyücü onlara eşek oğlu eşek büyüsü yapmıştı. Onlar da bana yaptı. Oğlum git bul onları, iptal etsinler büyüyü. Lütfen oğlum.
Tamam babo sen merak etme bulacağım. Bulacağım sana yardım edeceğim babo. Sen geç benim yatağımda yat istersen. <laughs> Anca sığarsın babo. Gel ben seni kaldırayım yatağa koyayım.
Ula benimle dalga geçme. Ağzını yüzünü dağıtacağım senin. Koy la beni yatağa koy. Çabuk beni yatağa koy.
Korkunç Tepegöz çok komik olmuştu ama her geçen saat gittikçe küçülüyordu. Bu onun sonu olabilirdi. O yüzden Bebek Tepegöz hiç zaman kaybetmeden hemen cücelerin köyüne geldi.
Ya babam küçücük oldu. Babam kaybolacak böyle giderse. Babasız kalmak istemiyorum ben babayı çok seviyorum. Lütfen baba kaybolma baba lütfen. Kurtaracağım seni baba. Geldim cücelerin köyüne. Cesur cüce. Neredesin cesur cüce? Babamı siz mi küçük yaptınız? Küçücük babam var artık. Benim babam devdi. Cesur cücenin evine gireyim şuradan hemen. Cesur cüce neredesin? Evde misin? Alo evde misin? Evde değil bu nerede ya? Bu nerede oğlum ya?
He? He? Bu Bebek Tepegöz'ün sesi. Bebek Tepegöz geldi. Bebek Tepegöz, Bebek Tepegöz hoş geldin.
Neredeydin sen? Nereye kaçtın Bebek Tepegöz?
Ya ne kaçması? Sizin bu hayaletli köyden kaçtım. Burada değişik bir aletten değişik değişik sesler çıkıyordu. Ben de korktum kaçtım.
Bebek Tepegöz o telefondu sadece ne? Bir şey değildi ki o.
Ya nereden bileyim telefon telefon ben. Babayı siz mi cüce yaptınız? Çabuk söyle. Çabuk söyle. Bak çok sinirliyim.
Bebek Tepegöz her şeyi senin için yaptım. Senin baban çok kötü biri. Artık bizim yanımızda kal diye yaptım Bebek Tepegöz. Hadi eşyalarını aldıysan gel, sana ev ayarlayacağız.
La oğlum bak seni döverim. Babamı eski haline çevir çabuk. Çabuk, ben size kalmak istemiyorum. Ben babayı istiyorum. Babayı eski haline çevir.
Çevirmiyorum lan o zaman, git. Ya bizde kalacaksın ya da gideceksin buradan. Baban da artık küçücük kalacak. Yok sana. Hadi git buradan git. Sen demek o korkunç canavarı savunuyorsun hala bize. Bize neler yaptığını gördün.
Sen göreceksin oğlum. Babayı eski haline çevireceğim. Üzerinize salacağım. Bekleyin siz.
Biraz zor çevirirsin. Ona eşek oğlu eşek büyüsü yaptık. <laughs> Hayatta çeviremezsin onu eski haline.
Göreceksiniz oğlum, göreceksiniz.
Hadi kaybol buradan yoksa sana da yaparım aynı büyüyü. Yürü. <laughs> Babası cüceye dönmüş. Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Korkunç Tepegöz artık bir cüce. Gerçekten mi? Başardık la, başardık. Korkunç Tepegöz cüce oldu. Artık gelecek yanımızda yaşayacak mecbur. Evet evet yaşasın, başardık başardık.
Hemen babayı kurtarmam lazım. <laughs> Babamı kaybetmek istemiyorum. Nasıl kurtaracağım hiç bilmiyorum. Of of. En iyisi bu cücelerle anlaşma yapmak. Babamı eski haline çevirsinler. Ne isterlerse yaparım. Cesur cüce. Geldim cesur cüce. Cesur cüce. Lütfen, lütfen babamı eski haline çevir cesur cüce. Lütfen.
Tamam bunu yapabilirim ama bunun bir bedeli olacak. En yüksek dağın en yüksek tepesindeki ejderhayla. Şaka lan şaka. Ne çevireceğim oğlum, bana ne?
Ya çevirsene işte ya. Babayı eski haline çevir. Babam size bir kötülük yapmadı.
He yapmadı. Burada evlerimizi yakan kimdi peki? Baban değil miydi?
Ya bak babayı eski haline çevir. Bir daha yakmayacak. Yemin ettiririm ben ona, yakmaz.
He inandık inandık zaten. Biz de salağa zaten değil mi?
Sen çok kötü bir insansın. Bundan sonra arkadaşım değilsin sen benim. Bir daha benimle konuşma sakın. Evini yakarım bak senin. Senin evini yakarım.
He sen de babana çekmeye başlamışsın anlaşılan. Evimi yakacakmış. Hadi yaksana. Seni esir alırız burada. Hiçbir şey yapamazsın.
<laughs> Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Görüşeceğiz sizinle. Babo. Bana çok kötü davranıyorlar babo. Babo yardım et bana babo. Bu cüceler çok kötüler ya. Hem babamın krallığını aldılar. Hem de babamı cüce yaptılar. Babo geliyorum babo. Kurtaracağım seni.
Cesur cüce, ben Bebek Tepegöz'e çok üzüldüm ha. Keşke ona kötülük yapmasaydık. Ya salak salak konuşma be. Bu büyü bir günlük büyü. Geçer birazdan, merak etme. Bunu neden söylemedin? Bebek Tepegöz'e söyleseydin keşke. O bizi kötü sanıyor. Anlar yakında o da ya, sorun yok.
Ben sonunda evime geldim. Babo ben geldim babo. Babo neredesin? Yatakta da yok babo.
<laughs> Baba. Babam kaybolmuş babam. Benim babam kaybolmuş.
İmdat! Yardım et oğlum bana, yardım et. Salak bağırıp durma, gel şuraya yardım et bana. Ya bu çocuk salak ya. Gelsene lan, burada kaldım. Yardım et lan bana.
<laughs> Üzüntüden babamın seslerini duyuyorum her yerde. Baba, bu senin yediğin ilk insan. Bu senin yediğin ikinci insan. Bu üçüncü at. Bu dördüncü insan. Beşinci insan. Baba. Lütfen geri gel baba, lütfen.
Ulan mal, gelsene la buraya. Kaldım ben burada, gelsene buraya. Burada hapis kaldım. Ula buradan çıkamıyorum, o kadar küçüğüm. La gelsene buraya.
Babam beni çağırıyor yanına. Geliyorum baba. Sen yok olduysan ben de yok olacağım. Atlayacağım buradan. Babo, babo. Geliyorum babam. He? Babo. <laughs> Babo ne yapıyorsun orada? Ben de seni arıyorum her yerde.
La çıkart beni buradan. Seni çok kötü döveceğim. Çıkart beni buradan. Sabahtan beri sana bağırıyorum. Neredesin sen? Çıkart beni buradan çabuk.
Ya babo ben de senin seslerin gelince sen görünmez oldun sandım. İyicene küçüldün sandım babo, nereden bileyim. <laughs> Çok komiksin baba ya. Gel çıkartıyorum gel. Bak buraya kıracağım, buradan çıkacağız beraber gel. Tamam mı? Takip et şimdi beni. Ama sakın düşme bir yere. <laughs> Babo sen yakında karınca olursun ha.
La ben sana göstereceğim karıncayı. Bekle. Bekle, hepinize de soracağım. Hepinize göstereceğim karıncayı. İlk başta o cücelerden hesabımı soracağım.
Merak etme babo, seni eski haline çevireceğim. O cücelerden intikamımızı alacağız babo, merak etme.
Alacağız oğlum, alacağız. Çok sinirlendim ben, çok.